Arkadaşlar, ben Yakup. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Bir Skywars'ta kuralım. sv.lbsg.net diye. Bilenler bilirsin, bana yani yoruma yazmayın alta sakın. Sakın ha sakın yazmayın. Abi biz biliyorduk neden söylüyorsun? Bilmeyenler için arkadaşlar. lbg.net şu. Skywars yazacağım. Evet. Aç server deyin. Kurulsun. Biz direkt devam edelim. Arkadaşlar ben tarla yapmıştım. Sonra video silinmiş. Özür dilerim. Tarla yaptım şuraya bir tane. Tarlam yok. Ne oldu lan? Yok, evim var değil mi? Ev yapmıştım çünkü. Evim lütfen olsun ya. Şey. Bakalım bakalım bakalım. What the fuck? Evim de yok. Ya böyle bir şey yok ya. Evim de gitti. What the fuck? Ölüyoruz gençler ya. Böyle olmayacak arkadaşlar. Sizin yanınızda güzel bir şeyler kuralım ve hep onunla devam edelim. Kur. Güzel bir şey var. Çıksın bir şey güzel. Wow. Burada doğurdu. Güzel. Şuradan hemen ağaç kesmeye başlıyorum hiç. Üşenmeden kesiyorum. Şöyle. Arkadaşlar bu sene şimdi yeni başlıyor. Yani ikinci bölüm yazacağım ama yani size göre birinci bölüm olacak. O yüzden kızmayın ve arkadaşlarınızı destekleyin diyorum. Bir şey demiyorum. Video like atmayı unutmayın gençler. Çünkü onları gerçekten önem alıyorum, yani önemsiyorum onları. Kötü yorum gelince üzülüyorum yani, insan diyor bu kadar neden kötü dislike ya da like almamışız, neden dislike almışız diye. Yani beğenmediyseniz yine like atın gençler. Like. Lütfen. Şimdi şuraları kıralım. İşte pazarlığa bağladık ya. Şöyle şu odunları iyice alacağım.
Daha bir gün önce kanalı kurdum arkadaşlar. Her gün 3 video atmaya çalışacağım. İnşallah abonem falan ilk hedefim 500 abone arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Lütfen ve lütfen. Daha dün açtım kanalı. Daha amatörüm. Hiç bilmiyorum video nasıl çekilir hakkında. Bir tane uygulamayla çekiyorum. O kadar yani. Şu anda sesini kısacağım. Böyle daha iyi. Sesine duyuluyor. Duyuluyordur inşallah. 15-15 dakika yapacağım. Videoları haberiniz olsun. Odun toplayalım. Evet gençler, şimdi geldim. Birazcık odun topladım ve geri geldim. Ev yapıp burada noktalayacağım diyor. Şuraya bir ev yapalım. Şuraya. Şurada açık bir arazi gördüm. Evet, ilerliyorum şimdi. Şuradan suyu atlayamıyorum ya. Evet. Gidelim, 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 gidelim de gidelim. Şunu atacağım, hop. Evet arkadaşlar. Şuraya evimizi yapalım. Sonra maden yer, öbür bölümde de maden yapacağım.
Evet. Şöyle. Şimdi crafting table yapalım. Çam çam. Şöyle baya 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 basalım şunu. Şöyle kapatalım. Bas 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 bas. Bu kadar yeter. Başta şöyle bir örelim. Şöyle bir yer yapacağım. Ev büyük yapacağım. Evet şöyle. Bayağı. Sonra şöyle. Şöyle evimizi tamamlayalım. Bugün de fence var gençler. Şöyle yapalım. 30 tane kaldı. Yetecek gibi duruyor. Çıkmaya başlayacaklar. Şimdi hemen hızlı vereyim. Giremiyor içeri. Sakarlar. Bu kadar yeter. Evet. Bakalım biz nereye çıktı, nereye çıkmış.
Bu ne abi, ne yapıyorsunuz ya? Ne güzel ev yapıyoruz ya. Gelin lan siz buraya. Gel lan. Nerede bunlar? Gitmişler. Bebeler ya. Ha geldi bak yine geldi. Mahalleden adam toplamışlar. Oo, da Enderman Enderman. Sonra kendimize bir kılıç. Bir de bir tane de balta kazma yapalım. Bu videoyu da burada noktalayalım gençler. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.